Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Hoca. Ritmik Matematik kanalına hoş geldiniz. Geldik üslü ifadelerle çarpma ve bölme işlemine. Hemen başlayalım. Evet, çarpma işleminde arkadaşlar iki tane kuralımız var. Birinci kuralımız tabanlar aynı ise üsler toplanır. Burada, burada bize ne anlatmak istiyor bakalım. Tabanlar aynı. Yani iki tane ifadem olacak en az. Bunların tabanları aynı olacak, üsler farklı olacak. Bunun üssü x olsun, bunun da üssü y olsun. Tabanlar A. Bu durumda arkadaşlar ne yapıyoruz? Ortak tabanı yazıyoruz, üsleri topluyoruz. Sonucu bu şekilde hesaplıyoruz. Neden mi? Şundan dolayı. Mesela bize desin ki iki üssü dört çarpı iki üssü üç. Arkadaşlar iki üssü dört demek iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. E, iki üssü üç de üç tane iki. Buna ilave olarak üç çarpı üç tane iki daha yazdığım için toplam iki, yedi tane iki olur. E, bu da üslerin toplamı kadardır. Hemen buna göre örneklerimizi yapalım. Birinci örneğimiz üç üssü dört çarpı üç üssü bir. Hemen diyorum ki ortak taban üç, üsleri toplarım. dört artı birden üç üssü beş oldu. Sayılar ikiden fazla da olabilir. Sadece şuna bakıyorum. Tabanlar ortak mı değil mi? Ortak taban var mı? Var. on olan ortak tabanı yazdım. Üstleri toplayacağım. Diyorum ki on iki artı iki artı beşten eşittir on üssü on iki ile ikiyi topladım on dört, beş daha ekledim on dokuz sonucunu elde ettim. Kuvvetler pozitif olabildiği gibi negatif de olabilir. Yine aynı şeyi yapacağız, toplayacağız. Ortak taban iki, üstleri yazıyorum. yedi artı eksi üçten yedi ile eksi üç toplarsak arkadaşlar iki üssü dört sonucunu elde ederiz. Geldik bir sonraki örneğe. Ortak taban olan beşi yazdım. Eksi sekiz artı altıdan eksi sekiz ile altıyı toplarsak eksi iki sonucunu elde ederiz. Cevabımız beş üssü eksi iki olur. İkisi de negatif olabilir. Tam sayılarla toplama işlemi yapacağız. iki üzeri eksi iki artı eksi dokuzdan arkadaşlar ne olur sonucumuz? iki üzeri eksi on bir. İkinci kuralımız arkadaşlar, üsler aynı ise tabanlar çarpılır. Bu defa ortak olan üs varsa ortak üssü yazacağız, tabanları çarpacağız. Mesela üsler ortak olacak. Burası A üssü x olsun çarpı burası da B üssü x olsun. Diyoruz ki ortak olan kim? Kuvvet. O zaman tabanları çarpıyorum. Ortak kuvveti yazıyorum. Neden mi? Şundan dolayı. iki üssü üç ile beş üssü üçü çarptığımızı düşünelim. Üstler aynı. Arkadaşlar bunları açarak çarpalım. iki üssü üç demek iki çarpı iki çarpı iki demek. beş üssü üç de çarpı beş çarpı beş çarpı beş. Şimdi bunları ikili ikili eşleştirip sonuçlarını yazdığımızı düşünelim. iki ile beşi çarptım on çarpı iki ile beşi çarptım on çarpı iki ile beşi çarptım on. Ne oldu? Sonucum on üssü üç oldu. Bu da şu anlama geliyor. Demek ki ortak üs kuvvetimiz üç, kuvvetimiz üç. Ortak kuvvet burada yazıldı. Tabanlar çarpılıp taban olarak yazıldı. Hemen bu kurala göre örneklerimizi yapalım. Ortak kuvvet kim? sekiz. O zaman tabanları çarpacağım. iki ile üç çarptım altı. Ortak kuvveti yazdım. Kuvvetler ortak ve dokuz. O zaman tabanları çarpıyorum. iki çarpı beşten on. Ortak olan kuvveti üst üzerine yazdım. Kuvvetler beş. O zaman yedi kere dokuz altmış üç. Ortak kuvveti yazdım. Kuvvetimiz negatif de olabilir. Ortak kuvvet eksi on iki. O zaman iki çarpı beş on yaptı. Ortak kuvvet eksi on iki. Geldik <clears throat> aşağıya. Ortak kuvvet on iki, on iki, on iki. O zaman diyorum ki tabanları çarpacağım. iki çarpı üç altı yaptı. altı çarpı beş de otuz yaptı. Cevabımız da otuz üzeri on iki oldu. Evet. <clears throat> Şimdi geldik. İkinci başlığımız ne diyor? Diyor ki üstleri ve tabanları farklı olursa. Biz şunu öğrendik. Tabanlar aynıysa üstleri topluyorduk. Üstler aynıysa tabanları çarpıyorduk. Hem üst hem taban farklı olursa ne olur? Burada bizim yardımımıza kim yetişiyor? Üssün üssü. Arkadaşlar üssün üssünü kullanarak ya tabanları ya da üstleri eşitleyeceğiz. Nasıl mı? Görelim. Şimdi bize vermiş üç üssü beş çarpı dokuz üssü iki. Ya zaten sayılara bakınca e, görebiliyorsunuz yani. Bak taban üç, taban dokuz. Sen dokuzun üç çarpı üç olduğunu zaten biliyorsun. O zaman diyorum ki bunu çözerken şöyle yapacağım. üç üssü beşi yazdım. Çarpı dokuz demek ne demekti dokuz demek? dokuz demek üçün karesi değil miydi? Evet. dokuzun üzerinde ne var? iki. O zaman bunun üzerine de iki yazdım. Üssün üssü oldu. Çarptım. üç üssü dört oldu. Yani dokuzun karesi demek üç üssü dört demek. O zaman dokuzun karesi yerine üç üssü dördü yazıyorum. Gördüğünüz gibi tabanlar eşit oldu. Tabanlar eşitse ortak taban yazılır. Üsler toplanırdı. Cevabımız üç üssü dokuz oldu. Geldik alttaki örneğe. Yine tabanlar farklı, üstler farklı. Ama yirmi beş ile beş arasındaki bağlantıyı görebiliriz. yirmi beş. yirmi beş ne demek arkadaşlar? yirmi beş demek beşin karesi demek. İstersen algoritmayla da bulabilirsin. yirmi beşin üzerinde iki var. O zaman bunun üzerine de iki yazıyorum ki eşitlik bozulmasın. Ne oldu? Üssün üssünden iki kere ikiden burası beş üssü dört oldu. O zaman artık yirmi beş üssü iki yerine beş üssü dört yazıyorum. Diyorum ki beş üssü dört çarpı beş üssü üç ne oldu? Tabanlar aynı oldu. Tabanlar aynı olursa üsler toplanırdı. beş üssü dört artı üçten cevabımız beş üssü yedi olarak bulunur. Geldik <clears throat> alttaki örneğe. Şimdi bir tabanımız yüz, bir tabanımız iki. Arkadaşlar burada ikinin herhangi bir kuvveti yüz olmadığı için iki ve yüzü birbirine benzetemeyiz. O zaman burada ne yapacağız? Üstleri benzeteceğiz. Üstleri nasıl benzeteceğiz? Şöyle. yüz üssü on var, iki üssü yirmi var. Aslında yüzün, biz yüzün ne olduğunu biliyoruz. Onun karesi. Onun karesi olduğunu biliyoruz. Burada ne var? yüz üssü on var. Hemen getirip yüzün üzerine on yazıyorum. Bunun da üzerine on yazıyorum. Ne oldu? Aslında yüz üssü on yerine üssün üstünde çarpımlardan on üssü yirmi yazabilir miyim? Yazabilirim. O zaman diyorum ki yüz üssü on yerine on üssü yirmi yazayım. Çarpı iki üssü yirmi. Ne oldu? Üstleri eşitlemiş olduk. Üstleri eşitse ne yapıyorduk? Tabanları çarpıyorduk. Tabanları çarpıp ortak üssü yazacağız. on ile ikiyi çarptım yirmi. Ortak kuvvet yirmi olduğu için cevabımız yirmi üssü yirmi oldu. Hemen gelelim. Arkadaşlar otuz altı ve sekiz var. sekizin hiçbir kuvveti otuz altı yapmadığı için diyorum ki burada üstleri eşitlemem lazım. Her ikisinde de üssün üssü olayına bakalım. Hemen diyorum ki otuz altı ne demek? otuz altı, otuz altı demek altının karesi demek. otuz altının üzerinde ne var? altı. Hemen şunun üzerine de altı yazıyorum. Ne oldu? Aslında otuz altı yerine üssün üssü olduğu için üsler çarpılacak. altı üssü on iki yazabiliriz. Hemen aynısını sekiz için de yapalım. Arkadaşlar sekiz ne demek? sekiz, iki çarpı iki çarpı iki. Yani sekiz demek iki üssü üç demek. sekizin üzerinde ne var? dört. O zaman bunun üzerine de dördü yazıyorum. Ne oldu? Üssün üssü. iki üssü üç çarpı dörtten on iki. Aa, üsler eşitlendi. O zaman getirip bunları yerine yazalım. otuz altı üssü altı yerine <clears throat> altı üssü on iki yazıyorum. Çarpı sekiz üssü dört yerine iki üssü on iki yazıyorum. Üstler eşit mi? Eşit. Üstler eşitse tabanları çarpacağız. altı çarpı iki on iki yapar. Ortak kuvvet de on iki olduğu için on iki üssü on iki oldu.
Arkadaşlar geldik basamak sorularına. Karşınıza çıkıyordur. Sondan kaç basamağı sıfırdır? E, verilen işlem kaç basamaklıdır? Bu tarz soruları çözebilmek için <clears throat> neyden yardım alıyoruz? Onun kuvvetlerinden yardım alıyoruz. Niye onun kuvvetlerinden yardım alıyoruz? Şundan dolayı. Şimdi size desem ki iki üssü yirminin sonucunu biliyor musunuz ya da kaç basamaklıdır dersem bunu bilmek biraz zor olabilir. Ama size desem ki on üssü yirmi, on üssü yirmi bilmek, tahmin etmek daha kolay. Neden? Çünkü şundan kaynaklanır. Mesela on üssü bir ne demek? on demek. on üssü iki ne demek? yüz demek. on üssü üç ne demek? on çarpı on çarpı ondan bin demek. Aslında burada şu ilişkiyi görebiliyoruz. on üssü bir varsa bir sıfır var. on üssü iki varsa birin arkasında iki sıfır var. on üssü üç varsa birin arkasında üç sıfır var. O zaman on üssü yirminin ne olduğunu bilirim. Burada bir bir vardır. Arkasında yirmi tane sıfır vardır. Bunun sonucu rahatlıkla bulunabildiği için biz basamak sorularında e, ondan yardım alacağız. Ondan nasıl yardım alacağız? Arkadaşlar onun asal çarpanları kimler? Onun asal çarpanları iki ve beştir. Onu oluşturan asal sayılar iki ve beş olduğu için o zaman biz bize verilen sorularda e, sayıları üssün üssü yöntemini kullanarak ya da e, çarpma yönt- bölme yöntemlerini kullanarak bir şekilde on sayısını elde etmemiz lazım. on sayısını çarpmada nasıl elde edebiliriz? Ancak üstleri eşitleyip tabanları çarparak ya da bunu sorular üzerinde görelim. Şimdi birinci örnekte bize diyor ki on üç çarpı beş üssü dört çarpı iki üssü dört. Tamam. Burada zaten bunların üstleri eşit. O zaman diyorum ki burada şu var. on üç çarpı üstleri eşitse tabanları çarparım. beşte ikiyi çarptım on. Ortak kuvvet dört. on üssü dört. O zaman burada bize artık şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. on üç var. on üssü dört olduğu için dört tane sıfır var. Bunun arkasında dört tane sıfır var. Şimdi bize istediğini sorsun. İster sondan kaç basamağı sıfırdır dersin, ister sayı kaç basamaklıdır desin. Sondan dört basamağı sıfırdır. Sayının tamamı altı basamaklıdır. Gelelim yandaki örneğe. Şimdi bize burada sondan kaç basamağı sıfırdır desin ya da bize desin ki e, sayı kaç basamaklıdır? Neyi biliyorum? ondan yardım alacağımı biliyorum. Onun asal çarpanları kimdi? iki ve beş. O zaman ya çarpma bölmeyi ya da üssün üssünü kullanarak on tabanını elde etmem şart. Hemen diyorum ki buradan nasıl on tabanını elde ederim? dört var. dört işime yaramaz. beş zaten var. dördü ikiye çevireceğim. dört ne demek dört? dördün kendisi, dördün kendisi ikinin karesi demek. dördün üzerinde ne var? sekiz. O zaman bunun üzerine de sekizi yazarsam ne olur? O zaman dört üssü sekiz eşittir. Üssün üssü oldu. iki üssü iki kere sekizden on altı. O zaman hemen gelip diyorum ki dört üssü sekiz yerine iki üssü on altı yazayım.
dört üssü sekiz yerine arkadaşlar iki üssü on altı yazdım çarpı beş üssü on. E hocam hala üsler aynı olmadı. Evet olmadı. Ne yapacağız? O zaman çarpmadan destek alacağız. Nasıl destek? Şöyle iki üssü on altıyı ben şöyle yazabilir miyim? Üsleri eşitlemek amacıyla iki üssü on lazım ki bana. Üsler aynı olsun, tabanları çarpabileyim. Burayı iki üssü altı çarpı iki üssü on olarak yazıyorum. Hemen çarpma kuralını hatırlayalım. Neydi? Tabanlar aynı ise üsler toplanır. Burası iki üssü on altı demek değil mi? Evet. Bunu bu şekilde yazdım. Niye yazdım? Çünkü burada beş üssü on var. Büyük olanı küçük olana benzettim ki üsler aynı olsun, tabanları çarpabileyim. O zaman sonucum ne olacak? Sonucum da buradan iki üssü altı çarpı üsler aynı olduğu için tabanları çarpıyorum. on üssü on. Sondan kaç basamağı sıfırdır? on basamak. Kaç basamaklıdır diye sorarsa ne yapıyoruz? iki üssü altıyı hesaplıyorum. iki üssü altı arkadaşlar altmış dört demek. Cevabım altmış dört. Arkasında da on tane sıfır var. O zaman on tane sıfır, on basamak, on bir, on iki basamak. Tüm sayı on iki basamaklıdır. Sondan on basamağı da sıfırdır. Evet, geldik bölme işlemine arkadaşlar. Bölme işleminde de aynı çarpma gibi iki kural var. Birinci kuralımız tabanlar aynı ise. Tabanlar aynı ise ne yapıyoruz? Üstleri çıkarıyoruz. Top, çarpmada topluyorduk, bölmede çıkarıyoruz. Hemen diyoruz ki tabanlar aynı. Her ikisinin tabanı da A olsun. Arada bölme işlemi olacak. Bunun kuvveti X olsun, bunun kuvveti Y olsun. Evet, kurala göre ne yapmamız gerekiyor? Ortak tabanı yazıp kuvvetleri çıkarmamız lazım. Her zaman birinci verilen ifadeden ikinci verilen ifadenin kuvveti çıkarılır. Neden çıkarılır? E şundan dolayı mesela bize desin ki beş üssü üç bölü beş üssü iki olsun. Arkadaşlar beş üssü üç demek beş çarpı beş çarpı beş demek değil mi? Evet. beş üssü iki beş çarpı beş demek. E biz yedinci sınıfta sadeleştirmeyi öğrendik. Bu mantığa göre bir beş ile bu beş, bu beş ile bu beş sadeleşti. Geriye kim kaldı? beş kaldı. beş üzerinde ne var? Gizli bir var. beş üssü bir. Yani aslında üsttekilerle alttakiler sadeleştikten sonra e, kuvvetlerin farkı kadar sonuç kalıyor. Çünkü üç tane vardı, iki tanesi sadeleşti, bir tanesi kaldı. Mantık buradan geliyor. Hemen bu mantığa göre yapalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Direkt biz üstleri çıkaracağız. Ama arada eksi var. Bunu unutmayalım. Çıkarırken.
iki üssü beş. Ortak tabanı yazdım iki. Kuvvet beş. Diğer kuvvet araya eksi koyuyorum dört. Ne oldu? Cevap iki üssü bir. Ortak <clears throat> tabanlar aynı. Tabanlar aynı ise ortak tabanı yazıyorum. ondan altıyı çıkardım. Ne oldu? üç üssü dört oldu. Tabanım on iki. Ortak tabanı yazdım. Üstleri çıkaracağım. dokuz eksi yediden cevabım on iki üssü iki oldu. Geldik beş üssü sekiz. Evet. Ortak tabanı yazdım. Bölü beş üssü on üç. Ne yapacağım? sekiz. Arkadaşlar bakın on üçten sekizi çıkarmıyoruz. Sırasıyla ilk verilen ifadeden, ilk verilen ifadenin kuvvetinden ikinci verilen ifadenin kuvvetini çıkaracağım. Eksi on üç. Burada tam sayılarla arkadaşlar çıkarma işlemlerinde eksiğimizin olmaması lazım. beş üssü sekizden on üçü çıkarırsan, çıkarırsan eksi beş kalır. Geldik şuraya. Ortak taban yedi. Birinci kuvvet eksi iki. Eksi ikinci kuvvet. Evet, ortak taban yedi. Eksi iki, eksi beşten arkadaşlar eksi yedi sonucunu elde ederiz. Geldik bir alttakine. <clears throat> Ortak taban on. Birinci kuvvet eksi sekiz. Eksi, bak burada ne olacak? Eksi, eksi altı. Arkadaşlar ilk eksi üstleri çıkarıyorduk ya. Çıkarmadan kaynaklı gelen eksi. Hocam parantez içindeki eksi o ikinci verilen ifadenin kuvvetinde var. Eksi eksi yan yana gelirse ne olur? İkisi de artı olur. O zaman ne oluyor? on üzeri eksi sekiz artı altıdan eksi iki sonucunu elde ederiz. Arkadaşlar üslü, pardon tam sayılarla toplama çıkarma işlemleriyle ilgili sıkıntınız varsa hemen kanalımızda yedinci sınıf videoları var. Oradan tam sayılarla toplama çıkarma işlemleriyle ilgili pratik yapabilirsiniz. Geldik ikinci kuralımıza. İkinci kuralımız diyor ki üsler aynı ise tabanlar bölünür. Ne demek istiyor? Hemen bunu matematikselleştirelim. Üsler aynı, tabanlar farklı olacak. Üsler. O zaman birinci tabanımız A olsun. Arada bölme işlemi olsun. B, ta, üsler aynı. X, X. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. İster kesirli yaz, ister normal yaz fark etmiyor. A'yı B'ye böleceğim. Ortak kuvveti yazacağım. Yani aslında top e, çarpmada da bölmede de şunu yapıyoruz. Üstler aynı ise ortak üs yazılıyor. Ku, e, tabanlar aynı ise ortak taban yazılıyor.
Burada hemen diyorum ki üsler aynı. Üsler aynıysa ortak üs yazılacak. yedi. Ne yapacağım? Arada bölme, bölme olduğu için tabanları böleceğim. on beş bölü beşten cevabımız üç üssü yedi olacak. Yine kuvvetimiz ortak mı? Ortak ve sekiz. O zaman diyorum ki ortak kuvveti yazıyorum sekiz. kırkı diğer tabana yani sekize böleceğim. Cevabımız beş üssü sekiz. otuz üç üssü dokuz bölü üç üssü on bir. Büyük ihtimalle burayı yazarken bir üçe fazladan basmışız. üç üssü dokuz bölü üç üssü <clears throat> on bir. Hemen ne yapıyorum? Diyorum ki üsler aynı. Burada ne yapmışız? Arkadaşlar bu örnek dursun. Burada büyük ihtimalle klavyeye biraz fazla basmışım. Evet, geldik <clears throat> bir sonraki örneğe. Diyor ki eksi on, eksi on. Üstler aynı mı? Aynı. O zaman tabanları böleceğim. Ortak kuvveti yazıyorum. Eksi on, on altı bölü iki. on altıyı ikiye böldüm. sekiz. Cevap sekiz üssü eksi on olacak. Üstler aynı. Ne yapıyorum? Ortak üssü yazıyorum. dört. üçü beşe böleceğim. üç bölü beş. Hocam üç beşe tam bölünmüyor. E bölünmüyorsa böyle kalır. Bölünmüyorsa diyorum ki cevap üç bölü beş üssü dört. İstersen bunları ayrı ayrı da yazabilirsin. üç üssü dört bölü beş üssü dört diye. Geldik son örneğimize. <clears throat> Diyor ki üstler aynı, tabanları böl. O zaman diyorum ki parantezi açtım, ortak kuvveti yazdım beş, on ikiyi yirmi dörde böleceğim. Bölerken de önce birinci ifade sonra ikinci ifade. on iki bölü yirmi dört. Hocam bunlar tam bölünmüyorlar ama sadeleşebilirler. Evet, on iki ile yirmi dördü sadeleştirirsem bir bölü iki olur. Üssü beş olur. E istersen ayrı ayrı yaz ya da direkt hesapla. birin tüm kuvvetleri bir olduğu için aşağısı, yukarısı pay kısmı bir olur. Payda kısmı iki üssü beş. ikiyi beş defa tekrarlı olarak çarparsan otuz iki sonucunu elde edersin ya da bir bölü iki üssü beş olarak da kalabilir. Evet, geldik bölme ile ilgili sorulara arkadaşlar. <clears throat> Diyor ki iki üssü on iki sayısının yarısı kaçtır? Yarım ne demek arkadaşlar? Yarım demek ortadan bölmek. ikiye bölmek demek. E hemen bölelim. Hemen bölelim. Diyeceğiz ki iki üssü on iki bölü iki. E ikinin üzerinde gizli bir yok mu? Üs olarak var. O zaman ne diyorum? Bölme işlemi. Bölme işleminde tabanlar aynıysa üsler çıkarılırdı. Ortak tabanı yazdım iki, üsleri çıkaracağım. on iki eksi birden ne oldu? iki üssü on bir.
Geldik ikinci soruya. Bize diyor ki iki üssü on altı sayısının çeyreği. Çeyrek neydi arkadaşlar? Çeyrek, çeyrek bütünün dörtte biriydi. O zaman iki üssü on altı sayısını dörde bölmem gerekiyor. Hemen diyorum ki iki üssü on altı bölü dört. Hocam burada tabanlar aynı değil, üsler de aynı değil. Ve üssün üssünü öğrendin. Pardon, üssün üssünü öğrendik de e, dördü iki üssü bir şey olarak yazmamız lazım. Tabanları aynı yapabilmek için burası dört üssü bir. Hemen diyorum ki dört ne demek? dört demek iki üssü iki demek. Ne var burada? bir. Yaz, yazmasak da olur da üzerine biri yazdım. Üssün üssünden burası ne oldu? iki üssü iki oldu. O zaman dört, dört üssü bir yerine iki üssü iki yazıyorum. iki üssü on altı bölü iki üssü ikiden cevabımız iki üssü on dört olarak bulunur. Evet, bize diyor ki <clears throat> çevresi iki üssü sekiz olan karenin alanı. Evet, çevresi, çevre. Çevre neydi arkadaşlar? Çevre üzerinde gezebildiğimiz yerde, yani kenarlardı. Kare diyorsa hemen şuraya bir kare çizelim. Arkadaşlar bu karenin çevresi neymiş? iki üssü sekiz. E karenin özelliği neydi? Tüm kenarları birbirine eşitti. O zaman ben çevreyi dörde böldüğümde ne elde ederim? Bir kenar uzunluğunu. Hemen diyorum ki iki üssü sekiz bölü dört. dört ne demek arkadaşlar? iki üssü iki demek. Tabanları aynı yapabiliyorum ki üst, e, bölme işlemini yapabileyim. iki üssü sekiz bölü dört yerine iki üssü iki yazıyorum. Taban aynı. Tabanlar aynı ise ortak taban yazılır. Üsler çıkarılır da bölme işleminde. sekiz eksi ikiden sonucumuz iki üssü altı. Neyin sonucu? Bir kenar uzunluğunun sonucu iki üssü altıymış. E, karenin alanı. Alan neydi? İki kenarın çarpımı değil miydi? Evet. O zaman alan iki üssü altı çarpı iki üssü altı. Aa, hocam burada hem üsler aynı hem de tabanlar aynı. Hangisi, hangi yöntemi kullanacağız? Arkadaşlar burada istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. İster üsler <clears throat> farklı, tabanlar aynı deyip ortak tabanı yazıp üstleri topla. iki üssü on iki olarak yaz. İstersen iki üssü altı çarpı iki üssü altıyı tekrar yazalım. İster e, üstler aynı de tabanları çarp. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. dört üssü altı olur. E zaten dört üssü altı demek üssün üssü yöntemini kullanırsak dört demek iki üssü iki demekti. Üzerinde de altı var. Yine iki üssü on iki sonucunu verir.
Geldik sıradaki soruya. Bize diyor ki iki üssü dokuz metre uzunluğundaki bir tel iki üssü dört metrelik parçalara. Elimizde bir tel varmış. Telin uzunluğu iki üssü dokuz metreymiş. Ne yapmışız? Biz bu teli iki üssü dört, iki üssü dört, iki üssü dört, iki üssü dört parçalara bölmüşüz. Zaten bize diyor ki kaç parça elde edilir. O zaman ne yapacağım? Toplam uzunluğu bir parçanın, yani iki üssü dört, bir parçanın uzunluğuna bölünce kaç tane parça olduğunu bulacağım. O zaman diyorum ki toplam uzunluğu iki üssü dokuz bölü bir parçanın uzunluğu iki üssü dört. E, o da neye eşittir? Tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkaracağım. Ortak tabanı yazdım. iki, dokuz eksi yukarıdakinden aşağıdakini çıkarıyorum. iki üssü beş parça olarak bulunur. Peki bize burada e, kaç kesim yapılmıştır diye sorsaydı, kaç kesim yapılmıştır diye sorsaydı kaç olacaktı? Bunun cevabını arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlardan takip edeceğim. Bu soruda iki üssü beş parça elde edildi. Kaç kesim yapılmıştır? Evet, geldik. Üstleri ve tabanları farklı olursa ne yapıyoruz? Üssün üssü yöntemini kullanıyoruz. Hemen bize bir soru vermiş. Demiş ki kırk dokuz üssü altı tane ceviz yedi kişiye eşit olarak. O zaman yediye böleceğim. Her birine kaç ceviz düşer? Bunu soruyor. Hemen diyorum ki kırk dokuz üssü altıyı yediye böleceğim. E, üstler de aynı değil. Tabanlar da aynı değil. O zaman üssün üssü yöntemini kullanaraktan diyeceğim ki kırk dokuz ne demek diyeceğim. E, kırk dokuz demek arkadaşlar yedi kere yedi kırk dokuz değil mi? Evet, yedi üssü ikidir. E, kırk dokuzun üzerinde ne var? altı kuvvet olarak. O zaman bunun üzerine de altıyı yazıyorum ki eşitlik bozulmasın. O zaman diyoruz ki kırk dokuz üssü altı eşittir. yedi üssü, üssün üssü olduğu için iki ile altıyı çarptık on iki. Artık kırk dokuz üssü altı yerine yedi üssü on iki yazabiliriz. Hemen diyoruz ki yedi üssü on iki bölü, bunun üzerinde de gizli bir var. yedi üssü birden. Cevabımız ne oldu? Tabanlar ortak, ortak taban yazıldı. Üstteki kuvvetten alttaki kuvvet çıkarılacak. Cevabımız yedi üssü on bir olarak bulunur. Geldik sıradaki sorumuza. <clears throat> Diyor ki eksi dört üssü eksi üç sayısının eksi pardon iki üssü eksi dört sayısının bölümü. E bölelim. Diyeceğiz ki eksi dört üssü eksi üç bölü iki üssü eksi dört. Arkadaşlar öncelikle şu eksiği ben ne yapacağım? Kesir çizgisinin önüne alacağım. Bu burada dursun. Sonra diyeceğim ki bunun tabanı dört, bunun tabanı iki. E biliyoruz ki dört demek iki üssü iki demek. dördün, dördün <clears throat> üzerinde ne var? Eksi üç var. O zaman şuraya da eksi üçü yazacağım. Ne oldu? Şu üç biraz kambur üç oldu. Bunu normal üç yapalım. Üssün üssü, üssün üssünden iki üssü, üssün üssünde üsler çarpılırdı. Yani iki çarpı eksi üçten eksi altı olur mu? Olur. Artık dört üssü eksi üç yerine iki üssü eksi altı yazıyorum. Sonra iki üssü eksi dördü de paydaya yazıyoruz. Arkadaşlar üstteki kuvvetten alttaki kuvvet çıkarılır. Bunu unutmayalım. Hemen diyoruz ki eksi tabanlar ortak. Ortak tabanı yazdım. Eksi altıdan eksi altıdan çıkaracağım. Kimi? Alttaki kuvvet eksi dört. Eksi dördü. E diyoruz ki eksi eksi yan yana geldi. Her ikisi de artı oldu. O zaman cevabımız ne olur? Eksi iki üzeri eksi altı ile artı dördü toplarsak arkadaşlar eksi iki olur. E, eksi iki üzeri eksi iki. Işıklar kesirli. O zaman biz de bunu çevireceğiz. Zaten şu eksi bize ne diyordu? Bu eksi bize diyordu ki sayıyı ters çevir. Ters çevirelim. Ters çevirirsek ne olur arkadaşlar? Eksi bir bölü iki. Eksi görevini yerine getirdi, kayboldu. Üssü iki. O da eşittir. Eksi bir bölü dört olarak bulunur. Cevabımız da A şıkkı olur. Evet arkadaşlar, çarpma bölme videosunun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuz olan ondalık ifadeleri çözümleme ve bilimsel gösterim videosunda görüşmek üzere.